Ne sike yarıyorum ki ben ya? Sinirlerim bozuluyor. Az önceki yalnız çocuğu dinledikten sonra çok sinirlerim bozuldu oğlum.
Abi çocuk korkutmasan moralini yükselteceğiz. <laughs>
Ya soru da sormak istiyorum bir yandan. Yani öğrenmek de istiyor, öğrenmek de istiyorum durumu.
Çaktırmadan sonra. Abi ben soruyorum ara sıra.
Anlatabiliyor muyum? Sen pilmeni diyorsun eyvallah da durumu da öğrenmek istiyorum abi.
Tabii. <laughs> Her günde mantı olmaz baba falan.
Her gün de mantı olmaz aga. Bilmiyorum ya.
Alo.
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 İyi akşamlar.
Ustam merhaba.
Merhabalar abi. Nasılsın? Keyfin nasıl?
İyiyim. Senin keyfin nasıl? Kamera açacak mı bize?
Açayım abi bir saniye. Abi bu arada yayında böyle bir dilim sürçerse, ters laf edersem kusura bakmayın. Biraz heyecanlıyım, biraz da uykusuzum.
Bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol. Dönder, dönder bakayım kendine.
Kamerayı nasıl değiştireceğiz? Şu an yurttayım da.
Dönder la kendine.
Kamerayı nasıl değiştireceğim?
İki kere vur ekrana.
Tamam.
Ha. Ha. Of, bir Yağız delikanlı daha geldi. <laughs> Hepsi böyle Yağız delikanlı lan bizim çocukların orada. Ne yapıyorsun?
Niye? Ne var ya?
Ben de biraz abi fazla fazla uzunum da biraz ya. Fazla iyiyim.
Oğlum adamın kafası tavana değecek amına koyayım. Seninki biraz lüks yurt gibi.
Abi
Diğerlerinin duvarları dökülüyordu. Sen biraz lüks bir mekandasın galiba.
göstereyim abi yurdu sana.
Baba lüks burası.
Şu an bu arada iki kişi kalıyorum abi. Abi yanımdaki çocuk bir Arap arkadaş kalıyordu.
Türk'le mi?
O da kaçtı sabah.
O nereye kaçtı? Arap arkadaşını çıkardı mı ülkesi?
Bilmiyorum ya. Direkt Livya'ya kaçtı herhalde o. Sabah abi duyar duymaz gözleri fal taşı gibi açıldı, korktu kaçtı.
Ne, hangi Arap ülkesindendi?
Aa, Lübnan'la.
Lübnanlı. Sende yörük tipi var kanka.
Aynen abi.
Yörük müsün sen?
Abi ben İzmir doğma büyüme ama memleket Urfa. Şanlıurfa.
Urfa. Eyvallah.
Aynen.
Vay.
Biraderim nedir durumun? Kiev'in neresindesin? Ne yapıyorsun şu an? Yalnız mısın?
Abi ben tam Kiev'i ikiye bölen bir nehir var abi. Dnipro diye bir nehir var. Ben onun sağ tarafındayım. Yani Rusya olan yakın taraftayım.
O sen doğudasın aga.
Ben abi aynen ben doğudayım abi. Şu an üniversitenin yurdunda kalıyorum. Bizim üniversitenin yurdu güzel ya. Bayağı kaliteli yurt. Abi sana olayları şöyle anlatayım. İşte ben aslında bundan bir 10 gün önce Türkiye'deydim. Oturma bileti çıkarmak için geldim Türkiye'ye. Pasaportu da Türkiye'de bıraktım. Şu an pasaportum yanımda yok. Baktım abi Türkiye'deydim. Haberler çıktı. Ben Rusya'daki, Ukrayna'daki arkadaşlarla konuştum. Dedim böyle böyle durumlar nasıl? Sıkıntı yok dediler. Gelebilirsin dediler. Ben de geldim abi. Ya buradaki genel hava şeydi. Batı medyası dezenformasyon yaratıyor. İşte yalan haber yapıyor. Rusya'ya kışkırtmak için. Herkes çok rahattı. Ta ki dün sabaha kadar.
Ama Amerika dışında pek böyle bu konunun üstüne giden de yoktu ciddi manada.
Ya bu sabaha kadar daha doğrusu.
Yok lan falan diyordu herkes.
Yoktu abi. Aynen.
Evet.
Hı.
Abi işte herkes rahattı bu sabah. 5'te bir uyandım. Yurttaki herkes toplanmış. Çantayı alan aldı abi. Kaçtı gitti. İşte ben kaldım. Burada bir 50-60 kişiyiz yurtta. Bugün de dekan geldi işte üniversitenin görevlisi konuştu bizle. Sana gezdireceğim abi şimdi. Bizi üniversitenin yani yurdun iç kat altında bulunan depoya çanta koydu işte yatak koydu. Su koydu. Orada şu an yatıyoruz biz 50 öğrenciyiz. Bir de dışarıdan aileler geliyor. Bir yaklaşık 5 aile var çocuklu. Onlar da geldi. Onun dışında abi Kiev'in tamamı metrolarda kalıyorlar. Adam bilirsin abi buradaki metrolar çok derin. 100 metre yerin altında. Güvenli olduğu için herkes metrolarda kalıyor şu an. Şehir bomboş işte ama.
Başka Türk var mı?
Kanka sana bir tavsiyede bulunabilir miyim?
Abi burada
Başka bir ceketin var mı kamuflaj olmayan?
değiştireyim abi var mı? Doğru diyor.
Şeyden ötürü diyorum yani kamuflaj giyinme bence sen bu ara.
Bir saniye. Abi benim tipim de biraz askeri andırıyor vallahi korkuyorum.
Vallahi yapma oğlum, asker gibi tipin de var.
Asker şeyi var.
Kamuflajı da giymişsin. O niye kamuflaj giyiyorsun <laughs> amına koyayım?
Ha,
Ay, Adidas Adidas giy. Kopnik gibi giyin kardeşim.
ha. Boyum da uzun abi her yerden sırıtıyorum. Bayrak gibi.
Vallahi tipinde de asker tipi var. Tövbe estağfurullah. Ha ha öyle bir şeyler giy ya. Sakın kamuflaj giyme ha.
Eyvallah abi.
Ha oh be Adidas dedim.
Abi işte bu sabah
Harbi Adidas çıktı bu arada. <laughs> Tripalowski.
olaylar olduktan sonra hemen süpermarkete gittim. Burada Prospect diye bir süpermarket var. Bizim İzmir'deki Optimum gibi. Büyük böyle. Orada millet yine koşturma işindeydi. Herkes bavul alıyordu abi. Yani milletin yüz ifadesi kötü ama herkes üzgün. Kaçmaya çalışıyor. Şu an Ukrayna devleti ama Lviv'den Polonya'ya 18 ve 60 yaş arası erkekleri geçmesini yasakladı şu an.
Bu resmi mi bu arada?
Geçemiyorlar.
Bu onaylanmış bir...
Resmi.
Tamam, okey.
Onaylanmış abi. Ben sana bir Instagram'dan kanal açacağım. Orada bulabilirsin bilgileri. Ukraynaca yazıyor ama onu çevirebilirsin sen alttan ya da Google Translate'ten.
Hı hı.
Orada birinci elden bilgileri bulabilirsin abi. Şimdi size şey gezdireyim.
Şu an sen en alt katında mısın yurdun?
Yok ben şu an birinci katındayım abi.
Ha
Şöyle dışarıyı da göstermem gerekirse.
onların ayarladığı bir yer mi var zemin katta?
Aynen. Abi, üniversitenin şu an yurdundayım ben ya. Üç katlı yurdu var. Dışarısı kapkaranlık. Normalde aydınlık olur.
Hayır, şey konusunda siren çaldığında gideceğin bir yer mi var?
Herkes uyumaya başlamış.
Bodrum mu var?
Ha, aynen. Yurdun alt katı abi. Göstereyim ben sana şimdi.
Evet. Kilitle lan kapını arkadan.
Ha, çok güvenli mi bilmiyorum ama
Kilitle kapını arkadan. Başka Türk var mı yurtta?
bir tane Türk var abi ama o da çok böyle kolpacı bir arkadaş ya. Geldim buraya dedim kanka sen teksin burada hiç beni umursamadı bile.
Solo mu takılıyor o?
Ha orada bizim mutfak.
Yalnız kurt mu?
Yo Rus'la Ukraynalarla takılıyor ya kendine.
Ukraynalı var mı şu anda orada?
Var abi şimdi ineceğim aşağı ama çoğu uyuyor. Konuştum birkaç kişiyle. İşte sen konuşabilirsin diye İngilizce bilmiyorlar ama.
Hayır şey öğrenci olan, yani dışarıdan gelen sivil değil de öğrenci Ukraynalılar da yurtta kaldı mı?
Zaten abi. Zaten şu an buradalar yatıyorlar. Şimdi göstereceğim sana.
Eyvallah.
Şimdi konuşamayacağım abi. Herkes uyuyor.
Tamam. Rusçan var mı?
Şurası.
Rusçan var mı?
Abi işte temeli oturttum diyeyim. Şu an konuşamıyorum ama temel oturdu.
Tamam. Tamam, konuşma.
Bir iki ay konuşmaya başlarım.
Okey.
Yani.
Okey. Görüyorsunuz arkadaşlar, burası bodrum katı. Kimisi öğrenciymiş bu burada bulunanların.
Jumpscare çıkmaz umarım.
Çok.
Ses çıkarma kanka, konuşmana gerek yok. Kimisi öğrenciymiş burada kalanların. Bunu bu arada Twitter'a yükleyelim bu sahneyi arkadaşlar. En azından bilgi olması amacıyla. Kimisi dışarıdan gelen sivilleri de buraya getirmişler. Bir yurdun, devlet üniversitesinin kendi yurdunun bodrum katı burası. Sirenler çaldığı zaman öğrenciler kaçsınlar diye buraya şilteler, yataklar vesaireler atılmış. Su ve erzak konmuş buraya. Burada bir tane Türk arkadaşımız gezdiriyor şu anda. İnsanlar uyuduğu için konuşamıyor bizimle. Kiev burası. İnsanlar bir kısmı uyanık görüyorsunuz. Yerde şilteler var buraya. Yurdun müdürü koymuş bunları. Okul, yurdun müdürü değil de okulun yetkilisi koymuş. Kanka insanlar rahatsız olmasın istersen, çık istersen <laughs> oradan. Arkadaşımız odasında kalıyor. Arkadaşımız odasında kalıyor ama bize bir göstermek istedi burada. Siren çaldığında gideceği yeri.
Abi bir tane Ukraynalı konuştum. O da İngilizce biliyordu. Ama o da işin garip tarafı korktu dedi. Beni şimdi bulurlar dedi suratımdan.
Ha evet.
Katılmak istemiyorum dedi.
Arkadan konuşabilir, kameranın ardından yüzünü göstermeden.
Aa vallahi hiç istemedi ya. Sorarım istersen ama bilmiyorum.
Eyvallah, eyvallah. Yani istersen siktir et. Şey yapmayalım, çocuğu zorlamayalım.
Yine abi sorurum olmadı. Nerede bilmiyorum, aşağıda mı yukarıda mı? Burada da abi.
Aşağıdakilerin çoğu öğrenci miydi peki sence?
Aa, şeyin çoğu %90 öğrenci abi. 2-3 tane aile var.
Tamam. Dışarıdan gelen 2-3 aile var diyorsun.
Şurası da yurdun girişi.
Hı hı.
Yok. Abi de güvenlik burada.
O güvenlik mi? Uyuyor amına koyayım güvenlik.
Yok telefonla oynuyor abi.
<laughs> Sende de ne boy var arkadaş, tavana çarpacak kafan.
Abi şu an tavanla bir karış var aramda. Boyum 2 metre tam.
<laughs> Kazak Türk.
TikTok'ta mı takılıyordu güvenlik?
Abi durumlar böyle ya.
Eyvallah. Senin moralin nasıl?
Güvenlik abi kendi takılıyor. Abi benim moralim iyi ya. Benim korkum yok abi. Zaten ben de ya gelecekte de böyle bir iş yapmak istiyorum. Böyle meraklıyım. Şu an bana desen dünyada nerede bulunmak istersin? Ben Ukrayna'da bulunmak isterdim. Böyle analiz ediyorum şeyi, ülkenin yapısını, durumunu. Böyle güzel geliyor yani. Şu an acayip mutluyum ben. Tabii olayın olduğundan mutlu değilim de burada olduğundan mutluyum. Gitmek de istemiyorum Türkiye'ye. Çok büyük olay olmazsa burada kalacağım abi.
Anladım. Peki konsolosluğa ulaşmayı denedin mi?
Abi denedim, telefon hiç açılmıyor. Sabah 10 kere aradım, hiçbiri açılmıyordu.
Sana ulaştılar mı?
3 numarayı da aradım. Yok, ulaşmadılar. Benim ailem yazmış Türk konsolosluğuna. Onlar da irtibata geçeceğiz demişler ama daha geçmediler.
Böyle bir iş yapmak isterim derken neyi kastettin? Böyle askeri bir iş mi yoksa haberci gibi mi?
Abi belki politika tarzı gelecekti. Çünkü ben asker de olmak istedim çok. Harp okulunda da çok denemeye çalıştım. Nasip olmadı. Ya öyle bir yapım da var yani benim.
Anladım.
Meraklıyım da böyle konulara. Askeriye konulara, politika konusuna. O anlamda dedim abi. Zaten böyle işte ben
Anladım. Rekkitz TV buradaysan atar mısın o sahneyi de şeye, Twitter'a atalım, hem arkadaşın yüzü de görünmüyor. Onu bir paylaşmış olalım. Onu bir ekstra bir post olarak çıkabilirsen güzel olur.
Bir odaya gideyim.
Abi camdan biraz uzak dur. <laughs>
Bir de keleş teklif ettiler mi?
Keleş teklif ettiler mi?
Pasaportunuz yok.
Öyle bir söylenti var. Keleş dağıtıyorlar diye.
Abi vatandaşlara bir saniye şu kapıyı aç.
Vatandaş olmayanlara da evet.
Vatandaşlara vereceklermiş abi. Ama pasaportun varsa da veriyorlarmış galiba. Ama emin değilim.
Yabancılara da veriyorlar mıymış keleş?
Galiba. Ben şu an gitsem herhalde beni alırlar ya. Ama Rusçam yok. O kötü işte. Ukrayncam yok. Bir daha bir şey şöyle bir olayı fark ettim.
Çat pat yok mu?
Efendim?
Çat pat da yok mu? Hiç mi yok?
Abi bu arada temel tuttum diyeyim böyle. Şu an 150 kelime biliyorum işte ya da yaklaşık 50 fiil biliyorum ezbere. Temel oturdu. Şu an çıkma vakti katı da. Yani şu an çok konuşamam ya. Ya bunların konuşması çok farklı abi.
Anladım.
İngilizce yani. İngilizce harbiden çok kolay bir dilmiş. Rusça çok zor bir dil. Anlaması zor onları. Çok hızlı konuşuyorlar. Herhalde bir iki ay falan başlarım konuşmaya.
Öyle öyle.
Aynen abi.
Vay be.
Bir daha şöyle bir şey fark ettim.
Hı.
Bugün özellikle normalde abi Kiev'de, daha doğrusu Ukrayna'nın doğusunda herkes Rusça konuşur. İşte Kharkov'da, o Donetsk bölgesinde, batısında Lviv'de herkes Ukraynaca konuşur. Kiev'de de %70 Rusça konuşuluyor. %30 Ukraynaca konuşuluyor. Bugün halkın çoğu Ukraynaca konuşmaya başladı abi. Bıraktılar Rusça konuşmayı. Bence bu da bir Ukrayna'da bir milli bilinç uyandırdı insanlarda.
Ha yani bir tutum olarak konuşmayı red mi ediyorlar, Rusça konuşmayı?
Aynen. Aynen. Hı. Aynen. Ya benim gördüklerim tabii bütün şehir hakkında bir şey söyleyemem. Tam bir analizini yapmadım. Ama yakında gördüğüm herkes, Rusça konuşan herkes şu an Ukraynaca konuşuyor kendi arasında.
Anladım. Bu şekilde bir bilinç yaratmaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla.
Aynen. Aynen abi.
SMS geldi mi? Böyle bir SMS söylentisi var. Türkler Ukrayna ordusuna katıl, sana gelmedi.
Yok, bana hiç SMS gelmedi.
Anladım.
Ha. Veya bir bakayım abi hemen.
Işığı kapatman gerekiyormuş.
Belki gelmiştir.
Böyle bir şey var mı? Işığı kapat deyip duruyorlar ama.
<laughs> Abi ben bilmiyorum şu an. Işığı yanan tek oda benim ama.
Sen <laughs> onu çok en azından bir perde geçir, bir şey yap o cama.
Bilmiyorum ya. Herhalde. Ha, şu perdeyi çekeyim aynen.
Burada arkadaşlar ulusal kanallarda ulaşılamayan bilgilere ulaştık biz bu gece burada bu arkadaşlar sayesinde. Onlara da teşekkür edelim. Yani şu anda orada bulunan Türklerin ne durumda olduğunu, en azından öğrencilerin ne durumda olduğunu öğrenmiş olduk arkadaşlarımız sayesinde. O kamuflajlı şeyi giymiyorsun sen, tamam mı? Yasak getiriyorum sana.
Tamam abi, bırakıyorum. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Allah'ım. Onun dışında söylemek istediğin bir şey var mı bize? Aktarmak istediğin bir şey.
Abi son olarak söylemek istediğim şey abi. Normalde ben burada bu olayda en çok şaşırdığım şey Avrupa'nın tutumu oldu. Hani normalde hümanizmden geçinmeyen Avrupa, Almanya bu olayda tamamen sessiz kalıyor. Aslında bütün dünya sessiz kalıyor. Bu da bana işte dünya siyasetinin, uluslararası siyasetin ne kadar çıkar ilişkisine dayalı olduğunu gösterdi. Yani çok saçma geliyor yani.
Doğru.
Aynen, çok saçma abi.
Doğru. Peki Ukraynalılar böyle bu konuda konuşuyorlar mı? Sinirliler mi? Tutumları nedir?
Abi ben bir tane şey postu görmüştüm işte Ukrayna haberinde. Türkiye Ukrayna ile ilgili taziyesini açıkladı diye yorumları çevirdim. Yorumlarda genel olarak şeyden bahsediyorlar abi. Olumsuz yorum yapıyorlar. İşte neden şeyi kapatmadı Karadeniz kıyısını. Türkiye bizim dostumuzdu ama Türkiye şu an nötr bir durum alıyor.
Bizimle ilgili.
Rusya tarafında diyorlar. Sonra genel olarak olumsuz yorumlar vardı işte. Türkiye aynısını Suriye'ye yaptı diyorlar. Birkaç yorumda öyle görmüştüm.
Hı hı. Anladım. Anladım abi.
Ama genel olarak bir beklentileri var yani Türkiye'den abi.
Türkiye'den bir beklentileri var diyorsun Ukraynalıların.
Aynen. Aynen.
Ya herhalde bizi mi delikanlı görüyorlar? Zaten Avrupa'dan bir şey olmaz diye <laughs> anlamadım ki.
Tamam. Ama kötü bir durum ya.
İnanılmaz ya.
Ben kendimi işte onları yerine koyduğum zaman harbi yüzüstü bırakılmış gibiler yani. Çok fena.
Çok yalnızlar şu anda, değil mi?
Bütün dünya tarafından.
Evet.
Aynen abi. Bir de savaş evet, tamam.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ha, buyur.
Bir de savaştıkları düşman abi ne bileyim mesela biz Türkiye olarak başka bir ırk gelse topyekün savaşırız biz. Kimse korkmaz ama onlar aslında bir parça da kendi kanından insanlarla savaştığı için askerlerin de morali bozuk.
Evet.
Savaşmak istemiyorlar. Adam bence Putin'in de yapmak istediği bu abi. Ya Putin bence şu an Kiev'e saldırmayacak çünkü halkın gözünde nefret kazanmak istemiyor. Bence hükümeti devirip işte bir kukla devlet getirilebilir başa. Bu sayede Ukrayna'yı yönetebilir. Bence yani biz şu an güvendeyiz gibi düşünüyorum.
Peki şöyle şöyle diyebilir miyiz mesela, geçmiş olarak değil de ırsi olarak, ırk olarak baktığımız zaman sanki Azerbaycan'la Türkiye savaşıyormuş gibi diyebilir miyiz?
Bence saldırmayacak Rusya'lara.
Yani tarihi olarak değil ama ırk olarak.
Diyebiliriz abi. Hepsi aynı.
Değil mi?
Hı. Benim bu yurtta bir Donetsk'te bir arkadaşım vardı abi. O da bu sabah ailesini Donetsk'ten almaya gitti. Şu an Kiev metrosundalar galiba. Kreşçatik metrodalar. Orada metroda kalıyorlar. O çocuk mesela ana dili Rusça. Ukraynaca bilmiyor bile çocuk. Sonradan öğrenmiş. Çok az biliyor Ukraynacayı. Hep Rusça konuşuyor. Yani tipi de tam Rus tipi. Öyle düşünebilirsin abi. Adamlar belli bir ırk yok burada. Hepsi aynı.
Peki Putin'in suratı olan tuvalet kağıtları hala satılıyor mu Ukrayna'da?
Abi markette ben görmedim ama halkta Putin'e karşı
Markette değil, onlar hediyelik eşya yerlerinde satılıyordu Lviv'de daha çok.
ha, abi ben görmedim hiç yani.
Sen görmedin mi hiç?
Ama dediğim gibi halkta çok müthiş bir Putin nefreti var şu an.
Ya ben onu vaktinde satın alıp Rus arkadaşa hediye etmiştim. Bayağı gülmüştük <laughs> kendi aramızda ama şimdi öyle bir şey olmaz herhalde. <laughs> Bilmiyorum yani.
Hı. Bilmiyorum, ben görmedim abi.
Eyvallah. Teşekkür ederim katıldığın için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim abi.
Ben sana bol şans diliyorum. Oradan umarım sağ salim çıkarsın.
Eyvallah abi.
Keyfin keka görünüyor. Kendine çok dikkat et, tamam mı?
Yo, rahatım abi. Eyvallah, sağ olsun.
Eyvallah. Görüşürüz.
Ha, bir daha bir yayından sonra sana bir şey danışabilirim ya bir konuda.
Hı. Bir dakika, o zaman seni ekliyorum. Bir dakika, arkadaş ekledim.
Tamam abi.
Onu kabul et. Onu kabul ettikten sonra bana yazabilirsin Discord'dan, tamam mı?
Hı. Eyvallah.
Görüşürüz. Öptüm seni.
İyi yayınlar.
Eyvallah. Bye bye.
İyi geceler.
İyi geceler.
Selamlar ben.
Evet abi. Yine Kiev'e gittik. Tam bir giga chat. Tam bir giga chat.